İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen Hazreti Mevlana'yı anma gecesinde bir skandal yaşandı değerli izleyiciler. Ezan Türkçe seslendirildi, tekbirler Türkçe getirildi, Kur'an-ı Kerim Türkçe okutuldu. Tarihçi Murat Bardakçı da bu durumu köşesine taşıdı ve rezalet olarak niteledi.
Ondan başka ilah yoktur.
bin dokuz yüz otuz ikide Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti Türkiye'sinde yaşanan Türkçe Kur'an skandalı seksen sekiz yıl sonra iki bin yirmi yılının İstanbul'unda tekrar sahnelendi.
Allah büyüktür, hamd Allah'adır.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mevlana'nın Hakk'a yürüyüşünün yedi yüz kırk yedinci gecesi münasebetiyle Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde bir etkinlik düzenledi.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Türkçe Kur'an-ı Kerim skandalının yaşandığı etkinliği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da sosyal medya hesaplarından gururla paylaştı. Törene gelenler ve canlı yayında izleyenler gördüklerine, duyduklarına inanamadılar. iki bin yirmi İstanbul'unda hem de Hazreti Mevlana'yı anma gecesinde tekbirler Türkçe'ye çevrildi, Kur'an-ı Kerim ayetleri Türkçe okundu.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Türkçe Kur'an skandalına tepkiler çığ gibi patladı. En ağır eleştiri ise tarih araştırmalarıyla tanınan gazeteci Murat Bardakçı'dan geldi. Bardakçı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği gecede yaşananları sert sözlerle eleştirdi. Anma töreninde yaşananları rezalet olarak niteledi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Kur'an-ı Kerim'i doksan sene sonra Türkçe okutarak ve bunu sosyal medyadan övünerek ilan etmesi eşi benzeri görülmemiş bir rezalettir.
Allahu Ekber yahut La ilahe illallah demeyi zul addedenler bu ibarelerin Türkçesini tercih ettiler.
Anma gecesindeki skandal bununla da bitmedi. Kadın ve erkek semazenler birlikte sahneye çıkarıldı. Murat Bardakçı yazısında bu yanlışa da değindi.
Semazenlerin ve mutrıp denen müzisyenlerin arasında kadınlar da vardı. Yani meydanda kadın erkek beraberdi ve üstüne üstlük Kur'an da Türkçe okundu.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.